Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık durumuna bakıyoruz. Sıcaklıklar azaldı. Hemen hemen ülkenin tamamında normaller, kuzey ve Ege'de normallerin altında seyrediyor. Soğuk 10 derecenin altında. Hatta yüksek kesimlerde kar yağışları da var. Ayın 10-11 Aralık'ta yine sıcaklıklarda azalış var. Yine 10 derece civarında. 12-13 Kasım'da sıcaklıklar kademeli olarak artışa geçiyor. 14 Kasım'da özellikle 14-15 Kasım'da lodos etkisiyle sıcaklıklar şöyle yükseliyor 18-19 derecelere doğru ay ortasında. Daha sonra soğuk hava atağı var. Ayın 16-17'sinden sonra Kuzey Karadeniz üzerinden giriyor kırılma hattından. Senaryolar değişebiliyor ama yine soğuklar kuvveti nasıl olur? İleriki günlerde biraz daha netlik kazanır. Daha sonra 20'sinden sonra yine hareketlilik var. Bu sefer Avrupa orta kesimlerine soğuklar iniş yapıyor. Yer yer soğuklar var. Kuvvetli yağışlar da var. Derin alçak basınçları var. Hem Akdeniz, Adriyatik, Güney Akdeniz ülkelerinde tamamında diyebiliriz. Ayın 20 Aralık'tan sonra hareketli Avrupa'da sistem alabilir 20'sinden sonra. Biz de bir tane sistem alabiliriz. 17 Aralık'ta 22 Aralık arasında. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Evet, yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar bugün Akdeniz'de, Güneydoğu, kuzey çevreleri, Doğu Akdeniz'de kuvvetli yağışlar var. Adana'nın batı çevrelerinde şiddetli yağışlar var. Ege kıyılarında, Marmara'da yağışlar var. Yağışlar bu gece de devam ediyor. İç kesimlerde, yüksek kesimlerde kar şeklinde. Güneydoğu'daki yağışlar kuvvetli bu gece saatlerinden itibaren. Sonra bu gece sabah Marmara'nın doğusunda da yağışlar kuvvetli. Yağışlar yüksek kesimlerde kar şeklinde Marmara'nın güney yüksekleri, Doğu Anadolu'da da yağışlar kara dönüyor. Doğu Akdeniz'de de kuvvetli yağmur var. İç Anadolu'da, Ankara çevreleri yağmurlu. Yarın.
Sonraki yağış sistemler ayın 11'i civarında yine var ama zayıf. Yine de yağışlar var. İstanbul böyle kuzey bölgelerde yağışlar var. Böyle ince toz halinde yağıyor yağışlar. Bazıları onu yağışı kar zannediyor. Böyle tipi şeklinde gibi yağıyor. Stratus alçak seviye bulutları bu yağışlara sebebiyet veriyor. Böyle Karadeniz bölgelerinde çok olur yağmur ormanlarında. Sprey yağışı evet, deniyor. Görüntüsü kar şeklinde ama kar değil. Zaten böyle 7-8 derecede kar yağmaz. Evet, şimdi ay ortasına baktık. Şimdi ayın 10-11'inde zayıf yağışlar var. 11, 12'sinde iç ve doğu bölgelerde yağışlar var. İç kesimlerde kar şeklinde 12 Aralık'ta. İç Anadolu'da şuraya zayıf geçişler var. Karadeniz'in iç kesimleri Doğu Anadolu'da. Daha sonra ay ortası yağış yok. Sıcaklığı artıyor dedik. 16'sından sonra yağışlar giriş yapıyor Karadeniz üzerinden. Yer yer deniz etkili yağışlar da var. İşte burada deniz etkili yağışlar, soğuklar biraz daha kuvvetli gibi yağışlar kar şeklinde dönüşebilir. Ayın 18'inden sonra yani net bir şey yok şu an için. Daha net kazanmadı. Ayın 20'sinden sonra çok hareketli. Yine fırtınalar var. 18 Aralık'tan itibaren yine fırtına yağışlar biraz daha etkisini artırabilir. Yağış birikimlerine bakalım. Evet, yağmur birikimine bakıyoruz şu an. Yağışlar nasıl hareket ediyor? Akdeniz'de kuvvetli yağışlar var. Antalya'nın doğu ilçeleri şiddetli. 100 kilogramda geçiyor. Marmara'nın doğusu da şiddetli. İç Anadolu'da etkili yağışlar var. Yine Doğu Akdeniz'in kuzey çevreleri, Güneydoğu'nun kuzeyi, Adıyaman, Malatya çevrelerine doğru şöyle Kahramanmaraş arasında yağışlar çok kuvvetli. Orta Karadeniz'de kuvvetli, Doğu Anadolu'nun batısında kuvvetli. Sonra ay ortasından sonra kuzeye de yağışlar geliyor. Karadeniz'de yer etkili yağışlar. Kar birikimine bakalım. Yağışlar genelde Akdeniz, Güneydoğu, Karadeniz çevrelerinde daha çok etkili. İç Anadolu'da kuvvetli yağış beklentisi var. Ankara'nın doğu kesimleri gibi Kırıkkale Ankara arasında. GFS'in yağış senaryosu bu şekilde. Evet, kar birikimine bakıyoruz. Kar en çok hangi bölgelerde olur? Önümüzdeki günlerde böyle bölgesel yağışlar var. İç Anadolu'nun Karadeniz iç kesimi, Toroslar, Doğu Anadolu çevrelerinde. İşte 18'inde Karadeniz'in iç kesimleri yağışlar geliyor kar şeklinde. İç kesimlere geliyor genelde.
Evet. ECMF'nin yağış. Evet, ECMF'nin kar birikimine bakıyoruz önümüzdeki günlerde. Bugün yarın şöyle bir Ege'nin yüksekleri var. Batı Karadeniz, Bolu çevrelerinde yağışlar kara dönüyor. Trakya ve Çanakkale'nin yüksek kesimlerinde var. Şöyle 1-3 santim arası birikim. Sonra Doğu Anadolu çevreleri, Güneydoğu'nun yüksek kesimleri yağıyor. Daha sonra önümüzdeki uzun vadeye bakalım. Evet, 17'sinde ECMF'de iç kesimleri Karadeniz'e kar birikimi veriyor. Karadeniz Doğu kesimleri biraz daha iyi. Sahillere tutmaz gibi sıcaklık sorunuyla. Sıcaklıklar yani böyle 3 derecede falan kalacak gibi, 2,5-3 derece. O da kar sahillere tutmaz. Ancak şöyle 500-600 metrelerde kar tutmaya başlar. Karadeniz ve iç kesimler, İç Anadolu'da da birikimler var. İç Anadolu kuzeyi biraz daha, doğu kesimleri biraz daha iyi. 10 günlük ECMF'nin kar birikimi de bu şekilde. Yağmur birikimine bakalım. Evet. Yağmur birikimine bakıyoruz. Yine GFS'e benzer şekilde Akdeniz, Marmara, Doğu, Batı Karadeniz, Güneydoğu, Kuzey, Doğu Akdeniz çevrelerinde kuvvetli yağışlar var. Sonra ay ortasından itibaren yine kuzey bölgelere yağışlar geliyor. Marmara, Trakya, Karadeniz hattında daha etkili yağışlar beklentisi var. 17, 18, 18 Aralık'a kadar toplam yağmur birikimi Marmara Doğusu, Batı Karadeniz, Akdeniz Doğusu, Orta Akdeniz çevreleri, Güneydoğu, Kuzey çevreleri yağışlı yağışlar normallerin üzerinde bekleniyor. Diyagramlara bakalım. Herhangi bir kuvvetli sistem ihtimali var mı? Yağışlar var önümüzdeki birkaç gün. Daha sonra yağışlar çok etkisini kaybediyor. Sıcaklıklar şöyle bir onun da bir artıyor. 11-12'sinde yine biraz daha düşüyor. 2-3 derece. Sonra 13'ünden sonra 14-15'ine kadar yine normallerin üzeri yer yer 16 derece, 17 derecede çıkar maksimum. Ay ortasına doğru. Sonra 16 Aralık'tan itibaren uzun süreli soğuk tarafta kalıyor. Soğukların şiddeti çok değişken. Bazı senaryolar eksi 10, ortalama eksi eksi 3.
Muhtemelen eksi 5, eksi 6 olabilir. Bir sürpriz daha geç. Eksi 7, eksi 8 derece, 850 milivarda soğuklar girip yağışları ve karla karışık sınırını da getirebilir. Çok değişken. 16'sından 22-23'üne kadar aralığın herhangi bir sistem alabiliriz. Gücü şu an için net değil. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Evet. Önümüzdeki günlerde benzer durum devam ediyor. Sadece ortasında hissedilir. 2-3 gün sıcak hava var. Ilık hava. 16'sına kadar. 16'sından sonra uzunca bir süre yağışları da artış eğiliminde. Hatta 15-16'sında çok kuvvetli yağışları var. Daha sonraki yağışlar da artış gösterebilir. ECMF'nin diyagramı da bu şekilde. Evet, Ankara diyagramına bakıyoruz. Ankara'da da sert düşüşler var. Bugün hatta yarın 9-10'una kadar yağışları var. Yani yer etkili yağışlar. Daha sonra sıcaklık 12'sinde de azalıyor şöyle bir. Maksimum 6 derece 7 derecelere kadar düşüyor. Ay ortasında burada sıcaklık artışı var. 15 derecede görüyor. 14, 15, 16'sına kadar aralığın. 16'sından sonra düşüşler başlıyor uzunca bir süre. Eksi 2, eksi 1, eksi 2. Burada kar ihtimali daha fazla ama yağışlar artması gerekiyor. Kuru soğuk da olabilir. 16'sından 22 aralığında sıcaklık azalışı hissedilir derece. 5 derecenin altına düşmesi zaten yüksek ihtimal. Ve 2 dereceler, 1 dereceler muhtemel gibi duruyor uzun vadede Ankara. İzmir'e bakalım. İzmir'de yağışlar bugün kısmen var. 11'inde de yağış oluşabilir. 13'ünden 16'sına kadar sıcaklıklar artıyor. Şöyle 20 derece buluyor maksimum 15 Aralık'ta. Daha sonra 16 Aralık'ta 23 Aralık arasında sıcaklıklar azalıyor. Şöyle bir 10 derecelere doğru inecek. Hatta altına da inebilir. Değişken senaryolar var. Biraz daha zaman ihtiyacı var. Uzun vadede yağışlar da ortasında itibaren etkili olabilir. Şu an için diyagramlar bu şekilde. Evet, şimdi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.